Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Get a drum as a toy for Christmas. Was one of the greatest innovators. The note went right. There's a whole yard full of pants. Bad do you?
The note went right. The note went right. A whole yard full of pans.
Arkadaşlar halıları değiştirdim. Dediğim gibi yaptım. Sizce nasıl olmuş? Size göstermek istedim. Şöyle buradan bir göstereyim. <clears throat> Haki yeşil koltuklarımla bu gri halı sizce uyum sağlamış mı? Dediğim gibi çekyatların altında kayma yapmıyor. Güzel oluyor ama halı örtüsü ben sürekli onu çırpmak istiyorum temizlik yaparken. Ama çekyatların ayaklarından dolayı çok sıkıntılı çıkarıyordum ve sıkıntılı takıyordum. O yüzden onu halı örtüsüyle birlikte Çınar'ın odasına koydum. Oraya da göstereceğim şimdi nasıl olduğunu. Sizce burası nasıl olmuş arkadaşlar? Bana bir yorumlarda önerilerinizi, fikirlerinizi söyleyebilirsiniz. Yastık kılıfları işte yine krem, haki yeşille krem çok güzel uyum sağladığı için bunları değiştirmedim. Çünkü çiçekli böcekli istemiyorum. Böyle sade olsun istediğim için. Böyle krem haki yeşil uyumu var. Halım da mavi gibi duruyor sanırım videoda ama çünkü videolarda dikkat ettim, mavi gibi duruyor. Mavi değil arkadaşlar. Halım gri. Şöyle göstereyim. Mavi değil. Gri renk. Şöyle duvarlarımla güzel bir uyum sağladı. Koltuklarla sizce nasıl bir uyum sağladı? Benim şu anda gözüm alışmadığı için değişik geldi ama lütfen yorumlarınızı bekliyorum. Mobilyalar zaten beyaz olunca mobilyalarla da uyum sağladı. Fikirlerinizi, önerilerinizi bekliyorum. Böyle. Yani artık bakıyorum. Hem şu an size çekim yapıyorum hem kendim gözümü alıştırmaya çalışıyorum. <coughs> Bir de anneme göstereceğim şimdi. Şey yapacağım. Çınar'ın odasını da göstereyim size be. Mesela bu halı daha değişik bir gri. Yani tam gri, bir açık gri. Koridor halılarım. Gerçi hemen hemen aynı gibi ya. Bu biraz daha böyle kırcıllı bir desen olduğu için sanki biraz maviye dönük gibi duruyor ama ekranda öyle duruyor arkadaşlar. Normalde canlı gördüğünüzde direkt gri. Ay mis gibi koktu valla. Tertemiz oldu ev. Şimdi Çınar'ın odasına gidiyorum. Orayı göstereceğim. Halı örtüsü de Çınar'ın odasına böyle oldu. Çok hoşuma gitti. Zaten Çınar'ın odası da biliyorsunuz dolabı falan beyaz. Bu şekilde oldu. Zaten sade bir halı örtüsü olduğu için krem beyaz. Gayet de güzel uyum sağladığını düşünüyorum. Annemler burada oyun oynuyorlar. Ben de işlerime bakıyorum.
Ya çıkıyor bu ya. Ben bunu olmayacağım.
Böyle.
Hem de halı örtüsü Çınar'ın odasında olması daha iyi oldu arkadaşlar. Çünkü artık biliyorsunuz birinci sınıfa başlayacak Çınar. Sürekli işte boyadır, ödevdir, kalem, kağıt, defter, sürekli öyle şeylerle uğraşacak ve yerde uzanarak yapmayı, resim yapmayı falan çok seviyor. En az mesela bu halıyı falan birkaç yerini boya yapmıştı. Ben yıkatmaya verdim. Allah'tan çıktı yani, çıkmayacak diye çok korktum. Öğlen annem böyle yoğurtlu makarna yaptı arkadaşlar. Temizlik arasında bunu yedik. Çok da güzel gitti. Şimdi ben mercimek çorbası yaptım. Böyle sosunu da hazırladım, döktüm. Kıvamı falan efsane güzel oldu. Yakup kızartmayı çok sevdiği için canı da onu istemiş. O yüzden bir de böyle fırında kızartma yaptım. Bu da daha yeni söndürdüm. Patates, kabak, patlıcan baharatladım güzelce. Şimdi Yakup'la şöyle bir markete kadar gideceğiz ama market alışverişi bugün değil, yarın yaparız büyük ihtimal. Biraz Çınar'a çorba koydum, acıktım dedi. O soğusun, hemen ona biraz içireyim. Biz de işimizi hallettikten sonra içeriz. Şöyle kaşık alalım. Limon da sıktım biraz. Şöyle balkona doğru götüreceğim. Balkon esiyor çünkü. Orada hemen soğur diye düşündüm şöyle. Karıştırayım biraz da ekmek doğrarım içine.
Dediğim gibi işlerimizi halledelim. Yani çok bir işimiz yok zaten. Alışveriş falan yapmayacağız da. Su falan alacağız. Ondan sonra eve geldiğimizde yemeğimizi yeriz. Çayımızı içeriz. Canım şu derecede çay istiyor arkadaşlar. Ondan sonra yarın da büyük ihtimal denize gideceğiz. Yarın da oradan vlog çekerim. Gerçekten yoruldum bugün zaten, temizlikle uğraştım. Temizlik yaptım. İşte üstüne yemek falan yaptım. Annem bugün biraz keyifsiz arkadaşlar. Biraz böyle üstünde bir halsizlik ve uyku var. O yüzden içeriye geçti yattı. Ben temizlik yaparken de Çınar'ın odasında Çınar'la oynarken uyuyakalmış. Ne oldu? Yani ağır mı gelen bir şey oldu bilmiyorum yani. Makarna mı ağır geldi bilmiyorum ama onun üzerine bir ağırlık çöktü, uyku çöktü. Yakup'un da valizlerini falan ben boşalttım işte temizliğin üzerine. Yıkanacakları falan hemen makineye attım. Yani daha doğrusu hepsini makineye attım, hepsini. Bir tane bile bir şey bırakmadım. Sonra işte kozmetik ürünlerini falan onları falan ayırdım. Onlarla uğraştım. Yani daha yeni oturdum diyebilirim. Videomun da burada sonuna geldik. Artık kendinize iyi bakın. Umarım beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Dikkat edin kendinize. Görüşürüz.